Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Bu dersimizde bozuk rikayla yazılmış bir arşiv metni okumaya çalışacağız inşallah. Evet, hemen Bismillah diyerek başlayalım. Burada nereye bir, e, yazılmış bir makam var? Şeyhül İslam Efendi Hazretlerine yazıyor. E, böyle bozuk rika oldukça e, tabii yeni başlayanlar için oldukça ileri seviye arkadaşlar. Bir vesika idi. Devlet arşivlerinden bunu indirdim. üç beş dakika oldu. Hemen sizlerle arkadaşlar paylaşmak istedim. Şeyhülislam Efendi Hazretlerine diye yazılmış. Bakalım ne diyor. Maraşlı, evet Maraşlı Mer'aş şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Maraşlı Seyit Ahmet Necip Efendi. Belki Maraşlılar biliyor olabilir bu zatı. Seyyid Ahmet Necip Efendi Mukaddema, yani daha önce Ayntab, Antep, bu vesileyle hem Maraş'a hem Antep'e, oradaki kardeşlerimize, bizi takip eden değerli kardeşlerimize, büyüklerimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletirim. Ee, bir tasih de yapayım. Dün e, yine bir vesika okumuştuk. Orada Maraş Kars diye geçiyordu. Tabii Kars o an e, o ders heyecanıyla bizim şu an doğudaki Kars'la e, olarak ifade ettim. O Kars farklı Kars. Orada e, metinde geçen Kars arkadaşlar e, Osmaniye'nin e, Kadirli ilçesinin eski adı Kars. Onu söyleyeyim. E, ders esnasında tabii e, o an aklıma gelmedi. O şekilde onu tavsiye etmiş olalım. Evet, Ayntab, Antep'in eski adı arkadaşlar. İşte Ayntab şeklinde yazılıyor. Antep olmuş. Sonra Gazi unvanını almış. Gaziantep olmuş. Orijinali Ayntab. Ayınla yazılıyor. Ayntab kazası. Bu Antep ondan sonra Halep vilayetine bağlı. O dönemlerde onu ifade edelim. Antep kazası niyabetinde, yani naipliğinde, niyabetinde bulun, bulunarak, bulunarak ibrazı hüsni hizmet olacak burası. Kağıt yırtılmış. İbrazı hüsni hizmet ve sadakat ve sadakat eylemiş ve ahval, yani haller ve keyfiyat, keyifler, durumlar yani keyfiyat acizane me, evet, Keyfiyatı acizane si daha doğrusu özür diliyorum acizane si atufetlü kaymakam, kaim makam diye Kaymakam Paşa Hazretlerinin burası Hazretlerinin bil etraf yani taraflıca genişçe malumları malumları larıları ki bulunmuş olduğundan bahisle keyfiyet müşiri müşarun ileyh hazretlerinden keyfiyet yani durum, hal, vaziyet müşiri müşarun ileyh hazretlerinden bu den bir, tah, bir, bir tahkik evet, tahkik edilerek mükafaten yani mükafat olarak müderrislik evet müderrislik ihsan ve li ecdi taayyün taayyün yazmış ama tayin li ecdi tayin yani tayin edilerek e, burada li ecdi taayyün şeklinde yazılmış. Onu da söyleyelim. Bir mahal yani bir yer e, niyabet niyabet e, bir mahal niyabetiyle yani naipliğiyle dahi mesrur ve şadan mesrur ve şadan kılınmasını yani e, Seyyid Ahmet Necip Efendi'ye Antep kazasında e, yapmış olduğu o güzel vazifelerden dolayı istihbaratta oldukça iyi. Buna bu zata e, bir müderrislik on, ya da bir naiplik vazifesi verilmesi isteniyor. Kısacası bu kılınmasını bu defa mübarek ve mualla mübarek ve mualla rikabı kamertabı Hazreti Mülükaneye, bu kaf harfi kef ve elif, Mülükaneye arzuhal takdimiyle istirham, burada istirham burada e, nasıl ne yazmaya çalışmış? E, istirham alınmış, olunmuş olsa biraz daha e, ma- makul olabilir dedi. İstirham olunmuş. Burada Y var. Bu vav olsaydı olunmuş. Biraz daha istirham olunmuş bence daha makul olabilirdi. Ya da istirham etmiş. Evet, etmiş. Son kararım arkadaşlar, etmiş. Tabi hazırlıksız olunca bu kadar oluyor. İstirham etmiş ve icabı ve icabı canibi cenabı canibi Cenabı fetva penahilerinden fetva penahilerinden anlaşılarak ana göre ana göre yani ona göre iktizasına bakılmak üzere bakılmak üzere sonraki bölümler işimizi kolaylaştırdı, çizilmiş. Geçmiş yani o artık şey geçersiz arkadaşlar, buraya kadar okumuyoruz. Mezkür arzuhal, ondan sonra aşağı satırda keza buralar, burada mezkür, manzur vesaire karalanmış. Buralar karalanmış. Ondan sonra şurada eşrefi meşihat penahilerine leffen, eşrefi meşihat penahilerine leffen irsal kılınmış olmağla yine karalanmış ve keyfiyet iktizasının, keyfiyeti iktizasının ondan sonra işarı babında irade efendimindir denilmiş. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda ileri seviye bir metin okumaya çalıştık. Bozuk rik'a ile yazılmış. İnşallah istifadeli olmuştur. Tabii tasnifleri oldukça, tasniflemede bayağı müşkülat çekiyorum. Bazı yerler kolay, bazı yerler çok zor. Hatta bazı arkadaşlar bunu beş, altı, yedi seviye yapın diyorlar arkadaşlar. O kadar fazla yapamıyorum. Ancak bu şekilde üst seviye idare ediyor. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi bitirelim. Şeyhülislam, Şeyhülislam Efendi Hazretlerine Maraşlı Seyyid Ahmet Necip Efendi Mukaddema Ayntab kazası niyabetinde bulunarak ibraz-ı hüsnü hizmet ve sadakat eylemiş ve ahval ve keyfiyatı acizanesi Atufetli Kaymakam Paşa Hazretlerinin bil etraf malumları bulunmuş olduğundan bahisle keyfiyet müşir, müşiri müşarun ileyh Hazretlerinden bir tahkik mükafeten müderrislik, ihsan ve ve li ecli tayin bir mahal niyabetiyle dahi mesrur ve şadan kılınmasını bu defa mübarek ve mualla rikab-ı kamertabı Hazreti Mülükane'ye arzuhal takdimiyle istirham etmiş ve icabı canibi cenabı fetva penahilerinden anlaşılarak ana göre iktizasına bakılmak üzere mezkür arzuhal Eşrefi meşihat benahilerine leffen irsal kılınmış olmakla ve keyfiyet keyfiyet iktizasının işarı babında irade efendimindir.